Evet ve şu an ikinci tepeye çıktım. Güneş batmak üzere. Şimdi buradan da inişimizi yapalım bakalım. Aa. Geçen hafta full yağışlıydı. Bundan dolayı yerlerde hep su kanalları oluşmuş. Teker hep onun içine giriyor falan. Çok psycho olmuş be. Mesela şu anda 27.5'un avantajlarını gerçekten hissettim. Çünkü çok çukur vardı. Daha konforlu oldu diyebilirim. Wow, göremiyorum taş var mı? Hava kararmış. Gözlüklerimde de lens olduğu için tam anlayamıyorum yolları. Wow. Baştaki kısım gerçekten çok çok keyifliydi ya. Ve bugün de yapmış olduğum antrenmanın sonuna geldim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrar herkesin bayramını kutluyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.